Arkadaşlar size bir sürprizimiz var.
Arkadaşlar size bir sürprizimiz var.
Aa, neymiş bu?
Bakın.
Hamburger seti.
Hamburger seti.
Gel.
Bu aralar hamburger az diyorsunuz, oyuncağını aldınız değil mi?
Ben şuradan
<laughs> Çünkü AVM'ye gidemiyoruz.
Aha.
Değil mi? O yüzden de hamburger bu aralar yiyemiyoruz.
Evet. Şimdi açmaya başlayayım.
Ben bir
Oradan açılmadan dayım. Bantları var çünkü.
bunch. Bunch, bunch, bunch.
Bak şimdi. Açılıyor.
Bu oyuncağı kim aldı peki?
Man.
Neden aldın peki Elif Ada? Ne işine yarayacak?
Ben de onu sordum.
Çok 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 çok.
Ne işine yarayacak? Nasıl bir oyun kuracaksın?
Abimle ikimiz AVM'ye gelmiş olacağız.
Aa evet.
İkimiz bu menüden istemiş olacağız.
Yani bebeklerinle değil, birlikte oynayacaksınız.
Böyle olacak.
Siz oynayacaksınız.
Gerçek hayatta tabii.
Mantıklı. Sinema izlersiniz. Önce burger yersiniz AVM'de. Değil mi?
Aynen öyle. Çok güzel bir oyun oynarız.
Evet, içecekleriniz.
Coca-Cola. Patates. Nam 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 nam.
Ketçap ve mayonez de var burada.
Evet. Elif Ada güzel bir oyun kurmuş bile şimdiden.
Her yerinden mantlamışlar arkadaşlar.
Evet, aslında böyle evet, makas getirebilirdik diyecektim.
Ama ben açtım. Bu sefer açtım. Gördüğünüz gibi tepsi
Ha, tepsi de var.
altında menüsü de var.
Tepsi de mi var?
Bakın çıkabiliyor böyle.
Bakabilir miyim bir tanesine?
Hamburger.
Aa, mıknatıslı arkadaşlar.
Biliriz.
Bakın çıkabiliyor.
Ay mıknatıs da değil. Takılıyor şöyle.
Mıknatıs gibi duruyor.
Bakayım.
Evet, başka neyimiz var?
Bakın şöyle bir tane de şöyle şey var.
İçeceğimiz var. Kola.
Arkadaşlar.
Evet, bu da tepsi. Şeyde burgerlarda verilen tepsiden.
Bir de bakın ketçap var.
Oo, ketçap kocaman.
Patates.
<laughs> Patatesler de ne kadar kalınmış ya.
Aynı şeydeki aynen.
<laughs> Soğan halkası da olsaymış tam olurmuş değil mi? Bir soğan halkası eksik.
Çünkü hep soğan halkası mayonez de var.
Başka mayonez? Mayonez?
Bakın üstünde yazıyor.
Mano, mano.
Mild mayonez. No? Sarı yapmışlar. İki tane, yani iki kişi oturacak karşılıklı.
Bunları arkadaşlar şöyle bakın
Coca-Cola.
Mesela şöyle yapabilirsiniz. Biriniz gidersiniz kasaya, burgerci, hamburgerci olursunuz. Diğerinize sipariş verirsiniz. Tin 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 alırsınız. Siparişinizi koyar. Sonra gider yersiniz.
anne bak şimdi bir yakınlaştır, bir şey göstereceğim. Şimdi domates var böyle. Sonra bu hamburger peyniri çok severim ben onu.
Peynir var. Et var. Et burger.
Köfte,
Evet, köfte. Marul mu?
marul, onu da çok severim.
Evet. İşte bunu ne yapabilirsiniz biliyor musunuz?
İstediğimiz gibi
Yapabilirsiniz. Evet. Sipariş hazırlarsınız.
birimiz kasiyer ve şey oldu. Mesela şu koltuğumuzun arkasına geçeriz. Koltuğumuzun
Evet, biriniz sipariş verirsiniz. Onu hazırlarsınız güzelce.
Bence annem olsun. <laughs>
Yine oyunda ben varım ya.
aynen.
<laughs>
Güzel olur o. Bakın bir de istediğimiz gibi mesela bunu buraya istiyoruz. Bunu buraya. Sonra bunu buraya istiyoruz.
Evet, zaten şey de olabilir. Kuzenleriniz falan gelince mesela düşünsenize.
Oynayabiliriz.
Evet.
Mesela birkaç gün sonra bir kuzenim gelecek önümüze.
Evet, iki kişilik sipariş ister biri. Diğeri de arkada hazırlar.
Aynen.
Hı.
Aynen.
Ondan sonra ikisi de alır, oturur yer. Değil mi? Eğlenceli bir set olabilir. Yani illa bebeklerinizle oynatmak zorunda değilsiniz.
Bakın çok güzel oldu bu.
Evet, tadına bak bakayım.
<laughs> Dur şimdi onu da yap.
<laughs>
Patatesler de gerçekten çıkabiliyor şöyle. İçinden gerçek patates bile <laughs> koyabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Aynen çıkabiliyor.
Evet.
Ama onları çıkarma ablacığım. Şimdi şöyle hazırlayalım.
Ben koyarım geri.
Buraya bir patates.
Şu an karnım o kadar tok ki hiç canım istemedi.
Buraya bir kola.
<laughs> Yoksa normalde çok isterdi aslında.
Mayonez, ketçap.
Buyurun efendim diyerek karşılığını verebilirsin.
Evet.
Hem hayal gücünüz olur hem
Bunu böyle.
Ya başka yer yok.
farklı bir oyun olur sizin için.
Dur ben yaparım ablacığım.
Elif Adacığım, güzel bir seçimdi. Beğendim.
Hı hı.
Şunu da şöyle.
Ama Elif Ada bana bir söz verdi. Neydi o sözünü söyler misin anneciğim?
Başka oyuncak almayacağız bundan sonra.
Başka artık bu sene için başka oyuncak yok.
Hı hı.
Değil mi anneciğim?
Hı hı. Aynen.
Neden?
Hı.
Çünkü çok fazla oyuncağımız var. Değil mi anneciğim? Artık yeterli olanlarla oynamamız lazım.
Hı hı. Hı.
Hiç oyuncağı olmayan çocuklar var değil mi bir tane?
Hı.
Şimdi ben menüden aldım bile patates yiyorum.
Hı.
Ama çok kalın. Biraz dişimi kesmiyor.
Mayonez ya da ketçap sıkabilirsin.
<laughs> Ama kola bence en iyisi.
En kötü krem danışacağım.
<laughs>
Çok güzel.
Ben olmazsa olmazım ketçapı dökeceğim.
Ketçap. Aa, peçete koymamışlar. Neyse siz de peçete eklersiniz.
Aa bir de şimdi hamburgerimi açıp
Islak mendilimiz var. <laughs> Kapalı.
Ama
ben hep şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hamburgerimi açıp içine ketçap sıkıyorum.
durun.
Ekmeğimi.
Düzgün koymamış ya. Düzgün durmuyor.
<laughs> Evet, ketçapımı.
<laughs>
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Ben de sıktım mayonezimi.
Nem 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 nem.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Afiyet olsun size kızlar.
Kanka krem danışım.
İnanın hiç canım istemedi.
Patates.
O kadar tok karn.
Benim de çok <laughs>
<laughs> Biz çünkü <laughs> ne yedik? Balık burger yedik.
Aa.
<laughs> Biz de hamburger ekmeğini balık yaptık.
Evet bak.
Balık burger yedik. O da çok güzel oldu.
Aa, bu galiba
Anlıyorum.
O yüzden
başka bir sos. Mustard gibi bir şey yazıyor.
İngilizce, yani yabancı İngilizce büyük bir ihtimalle İngilizce yazıyordur.
Yok. Ama ketçap değil galiba. Ay mayonez değil.
O kadar İngilizcem yok ya. Bilemedim yani şimdi.
<laughs>
Diğerinde ne yazıyor? Ketçap.
Ketçap.
Ama ketçap yazıyor. Onda da kesin mayonezdir ya. Mustard o. Mustard. Bence biz mayonez diyelim. Türkçe mayonez. Evet kızlar, oyunu ben kurdum. Devamını siz getireceksiniz artık. Anneniz Kaçar.
Kaşar.
Görüşürüz.
Gördüğünüz gibi bazı malzemeleri de çıkartıp kendimize göre yapabiliriz hamburgeri.
Görüşürüz.
Aynen, marul sevmeyenlere, peynir sevmeyenlere.
Mesela diyelim Elif Ada'ya şöyle diyelim.
Moru sevmiyorum.
Benim içinde domates olmasın diyelim. Sonra mesela marul olmasın, tek köfte bile olsun diyebiliriz.
Aynen aynen, evet.
<laughs> Aynen.
Güzel, mantıklı.
Mesela sonra karışık olsun diyenler için hepsini koyabiliriz. Marulsuz olanlar için domatessiz falan.
Evet, güzel.
Benim genellikle yediğim şöyle marul ve Köfte oluyor benim genellikle. Şöyle.
İnşallah yakın bir zamanda peynir de eklenecek.
Ama hamburger ekmeği, ay peyniri çok çok
<laughs>
Peyniri ben peyniri hamburgerin yanında yiyor muydum?
seviyorum. Onun için de koyuyorum.
İçinde yok. Sen genelde çocuk menü yiyorsun. Çocuk menüde de olmuyor.
Ama ben çocuk menü yemiyorum genellikle.
Ben sadece bunun içinde sadece hamburger bunun içinde.
Evet arkadaşlar, benim yediğim hamburger böyle ama ben bazen ketçapı az falan koyuyorlar.
Arkadaşlar benim yediğim hamburgerleri şöyle tek.
Ben <laughs> şöyle üstündeki ekmeği alıp ketçapı sıkıyorum.
<laughs>
O mayonez çıkmayı unutmuşum.
Öyle yiyorum.
Bana mayonez verir misin artık?
Evet, Elif Ada da mayonez sıkıyor.
Şöyle.
O şekilde yiyor.
Ekmeğim benim yeri düştü.
Patatesimizi de alalım.
<laughs> Görüşürüz.
Arkadaşlar ben masanın altına girip geliyorum.
Tamam, git de gel hadi. Bu kızlar beni bırakmayacak.
Gerçekten çok güzel. Ben kendime göre hazırladım.
Bir an önce kaçmam lazım.
Domates istemiyorum.
Beni kimse duymuyor.
Ama kaçamıyorsun.
Kaçmam lazım.
Kolamdan içeceğim.
Kaçamazsın.
<laughs>
Oy.
Yum yum yum.
Evet, kızlar dalmışken oyuna. Ben kaçıyorum arkadaşlar.
Ben seni gördüm anne.
Görüşürüz.
<laughs>
Eyvah, sesimi duydun. Tamam, ben kaçtım arkadaşlar.
Ben sana bakıyorum anne.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Anne ben sana bakıyorum.
Görüşürüz.